Aksaray Ticaret Borsası Başkanı Hamit Özkök, 2025 yılında yaşanan kuraklığa dikkat çekti. Bölgedeki su kaynaklarının kritik seviyelere indiğini vurgulayan Özkök, suyun tasarruflu kullanılmasının hayati önemde olduğunu söyledi.
Şehrimiz Aksaray, Türkiye'nin en az yağış alan illerinden birisi. Dolayısıyla kurak bir kış geçirdik ama bahar yağışları aslında iyi olmuştu. Ama onun sonunda bildiğiniz gibi Türkiye'de birçok ilde meydana gelen don felaketinden Aksaray çok büyük etkilenme gerçekleşti. Bu sebeple şu anda hasat mevsimi başladı. Arpa hasadı yoğun bir şekilde devam etmekte ama rekolte çok düşük ve zayıf bir şekilde gerçekleşmekte. Dolayısıyla don afatı Aksaray'da çok büyük hasarlara sebep olmuştur. Şimdi önümüzdeki günlerde buğday hasadına başlanacak. Bu ürünün de açıkçası girmiş olduğu stresten kaynaklı olarak verim düşüklüğü beklenmekte. Ama Rabbime şükürler olsun. Allah'tan gelen her şeye bizim boynumuz kıldan ince ama şehrimizin kuraklık sorunuyla kesinlikle ilgilenilmesi ve takip edilmesi gereken en önemli konular arasında yerüstü su kaynaklarımız bir tane Mamasın Barajı var. Onun da %60'ını şehrin içme suyunda, %40'ına hatta 40'ına varmayan bir kısmını da sağ sahil ve sol sahil olmak üzere tarımsal sulamada kullanılıyor. Fakat bu Aksaray'ın çok küçük bir ihtiyacını karşılamakta. Suya ihtiyaç kesinlikle bölgenin çevre illerimizle birlikte suya ihtiyacımız had safhalara ulaşmıştır. Biz diyoruz ki üreticiler ve vatandaşlar olarak denizlere akan atıl suları, Manavgat Şelalesi gibi bu denize dökülen akan suları bölgeye aktararak transferleri gerçekleştirerek tarımsal sulamada kullanılması yönünde gayret gösterilmeli. Biz tarımsal sulamadan bahsediyoruz ama şehrin içme suyu da ayrı bir sorun. Yani suyumuz Aksaray su kıtı olan bir şehir. Dolayısıyla dış havzalardan gelecek sular hem içme suyunu hem de tarımsal suyu rahatlatacaktır diye düşünüyorum.
Aksaray'ın su sıkıntısı var. Bununla birlikte göz bebeğimiz Tuz Gölü'nde büyük bir kuraklık yaşanıyor ve hayvanlar ölüyor.
Tuz Gölü şehrimiz için hakikaten bir marka oluşturmuştur. Turistik açıdan Türkiye'deki sadece 3 gölden tuz üretilen gölden birisi olması hasebiyle çok önemli bir bizim potansiyelimiz. Dolayısıyla tarımsal sulamanın biz daha önce ilk bundan 10 yıl önce 25 ile 50 metre arasından su alırdık yer altından. Şu anda 250 metre ve 300 metrelere varan kuyular açarak oradan su tüketimini gerçekleştirmeyiz. Dolayısıyla Tuz Gölü'nden su bu tarafa kayma oluşturmuştur ve oradaki su çekilmeye başlamış. Hem yağışın azlığı hem de tarımsal sulamanın bu bölgede yoğunluğu Tuz Gölü'nü de etkisi altına almıştır. Tarımsal alanda hizmet veren özellikle arpa, buğday üretimi gerçekleştiren çiftçilerimiz için hükümetimiz gerçekten iyi bir fiyat politikası izledi. Geçtiğimiz yıllara nazaran Bu yıl tatmin edici bir fiyat gerçekleşti. Gerçekleşen fiyat üretici yönünde çok olumlu ve mantıklı bulundu ama rekoltenin düşüklüğü açıkçası devletin verdiği fiyatın da üzerinde şu anda tüccar TMO'lara gitmeden burada 11 lira devlet arpaya fiyat verdi. Burada 11.500 liraya arpa satılıyor. Yani devletin verdiği fiyatın da üzerine çıkarak alım gerçekleşiyor. Dolayısıyla fiyat yönünden çok iyi ama kuraklık ve don felaketten dolayı rekolte düşüklüğünden dolayı sıkıntı var. Bu manada ben kıymetli üreticilerimize ürettikleri ürünlerin bereketli olmasını diliyorum.